Fenerbahçe'de aranan lider stoper bulundu mu? Sakatlık sorunu belki biraz dikkat çekiyor olabilir ama bugün kısa lafın uzununda Diego Carlos'la beraberiz. Kendisi Brezilyalı, Brezilya çıkışlı. Nantes'ta parladıktan sonra Sevilla'ya gitti ve şu anda takım arkadaşı olan El Nesri ile beraber UEFA Kupası'nı kazandı. Orada da altın madalya kazanmıştı. Sevilla'da üç sezon düzenli bir şekilde oynadıktan sonra bonservis bedeli tam tamına otuz bir milyon euro ile Aston Villa'ya geldi. İlk geldiği sezonda Aşil tendon sakatlığı yaşadı ve maalesef sezonu kapattı. Geçen sezon ise yirmi küsür maçta oynadı. Bu sezonsa gözden düştü. Gözden düşme sebebini söyleyelim. Ee, Unai Emery biliyorsunuz stoper oynatmayı seven bir hoca, defansif oynatmayı seven bir hoca ve ilk tercihi maalesef değil. Ezri Konsa, Pau Torres, Tyrone Mings gibi stoperlerin ardında üçüncü veya dördüncü stoper konumuna düştü. Geçenlerde de bir açıklama yapmıştı aslında Unai Emery. Ona ihtiyacımız var, onun tecrübesine ihtiyacımız var diye. Ama Fenerbahçe oyuncuyla anlaştı haberleri var. on bir milyon euro piyasa değeri olması lazım. Kendisi yaşlı, tecrübeli bir stoper. Çok da yaşlı denemez aslında, otuz bir yaşında. Ama geçen Tuta videosunda da dediğim gibi bir liderlik gerekiyordu. Bir tecrübe gerekiyordu ve bu tecrübe kesinlikle Diego Carlos. Fenerbahçeli taraftarların aklında kalite sorunu olarak kalite yani sorunu çıkartmaması gerekiyor. Tek belki merak ettirecek konu sakatlık sorunu ve bu yaştan sonra süreklilik sıkıntısı, süreklilik gösterebilecek mi? Sakatlıkları tekrardan nüksedecek mi? Bunları zaman gösterecek. Gelin isterseniz iyi özellikleriyle başlayalım. Kendisi tam bir lider bir stoper. Defansın çizgisini ayarlar, offside çizgisini ayarlar ve defansı sürekli uyarır. Bir lider stoperde zaten bunu aramanız gerekiyor. E yaşından dolayı da güzel bir liderlik özelliği var. Dediğim gibi stoperler bence yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında, bazılarında otuz yaşı bile bulabiliyor olgunlaşması. otuz bir yaşında olgun lider bir stoper. Defans toparlayabilecek, süpürebilecek, hava toplarını çok iyi karşılayabilecek, fiziksel kuvveti çok iyi seviyede olan bir oyuncu. Ee, güzel bir olayı da var. Nantes'ta oynadığı dönemde bir hakemle çarpışıyor maç esnasında ve hakemi düş-, hakem düşüyor. Hakem de ona sinirlenip tekme atıyordu. <laughs> Kırmızı kart gösteriyordu. E, bu olaydan sonra da tabii ki hakem görevinden alındı. E, böyle güzel de bir <laughs> olayı da var aslında insanları güldüren. Üçlü stoperin merkezinde oynayabilecek bir stoper. Gerektiği zaman da dörtlü tandemin sağ kenarında oynayabilen çok iyi bir stoper olduğunu düşünüyorum. Süper Lig standartlarını kesinlikle arttıracak. Ama benim burada aklımı karıştıran bazı sorular var. İlk soru sakatlık sıkıntısı. Aşil tendonu bildiğiniz gibi futbolcular için çok ağır bir sakatlık. Genelde aşil tendonu kopanlar veya sakatlık yaşayanlar o bölgeden kolay kolay geri dönemiyor. Geri döndüğünde ise eski performansından uzak oluyorlar. Bu sezon on maça çıkmış, sekizi ilk on bir, yüzde seksen dokuz pas isabeti var ve güzel de kafa topları aldı, müdahaleleri de var. Üçlü stoperin merkezinde oynuyor. Solunda oynayacak, sağında oynayacak oyuncuları da çok iyi bir şekilde yönetebiliyor. Çok rahat bir şekilde diğer stoperlerle uyum yapabilen bir oyuncu. Ee, Konuşulan stoperlerden Tuta ve Pavlovic var. Skriniar'ın ben gerçekleşeceğini çok düşünmüyorum. Bunu buradan da söyleyeyim. Tuta ile beraber uyumu çok rahat olabilir. Tuta dediğimiz gibi genç bir stoper. Pavlovic de genç bir stoper. Pavlovic biraz daha farklı bir profil. Ona da geliriz zamanında gelince. Ee, diğer stoperlerle çok rahat uyum yapabilir. Gerektiği zaman Çağlar'la da oynayabilir. Gerektiği zaman Djiku'yla da oynayabilir. Ve inanın hepsinin kalitesini arttıracak bir oyuncu. Yani Fenerbahçe taraftarının oyuncunun kalitesinden şüphe etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama gelelim amaya. Aston Villa kendisini on bir milyon euro gibi fiyata gözden çıkaracak, böyle duruyor. Zaten bu tarz oyuncuları maalesef artık ülkemizde de piyasa değerleri çok arttığı için altı milyona, yedi milyona bu tarz fiyatlara alamıyorsunuz. on bir milyon euro konuşuluyor ve belki de Premier Lig takımlarının bizim önümüze geçtiği konu bu. Kendisinin artık çok kadroda düşünmediği bir oyuncuyu on bir milyona ve maaş yükünden de kurtararak, kurtararak çünkü Diego Carlos'un güzel bir maaşı var. otuz bir milyon euro zaten bonservis de gelmişti. Bonservis de güzel. Bu maaş yükünden kurtularak on bir milyon euro gibi Fenerbahçe'yi satacak ve kendisi gidip yepyeni genç oyuncular hem maliyet olarak hem maaş olarak hem de bonservis bedeli olarak daha az fiyata alabilecek. E bu da aslında diğer liglerin Süper Ligimizin öne geçtiğini kanıtı. Kendileri bizden bu transfer işini maalesef daha iyi yapıyorlar. Biz ama dönelim Fenerbahçe tarafına. Fenerbahçe tarafında dediğimiz gibi artık Jose Mourinho'nun üçlü oynadığını düşünebiliriz. Ve geçen maç üçlü oynadığında açıkçası hiç iyi gözükmemişti benim gözüme. Çünkü bir tane ana stoper ve iki bek oynatmıştı. Ama şimdi Tuta'nın geldiğini varsayarsak, Diego Carlos'un da geleceğini varsayarsak Djiku ile beraber Djiku, Carlos, Tuta iyi bir üçlü olabilir. E tabii ki Pavlovic de konuşuluyor. Pavlovic gelirse Djiku'dan çok çok daha iyi olabilir. Böyle benim nezdimce üçlü stoperler için benim bir yaş ortalamam olduğunu söyleyebilirim. Kenar olan oyuncular genelde benim için yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarda olur. Merkez ortanın üçünde, yani ortada oynayan oyuncu da çok açıklayamadım. otuz bir yaşında, otuz iki yaşında biraz daha olgunluğu almış lider, sert, fiziksel gücü ön planda olan bir oyuncu olur. Ve bir tane de böyle hep bir wonderkid olur, genç yetenek olur, parlamaya hazır, kanı kaynayan, insan yiyen cinsten, e, futbol severlerin söylediği tabirle. Bu stoperlerle beraber benim için üçlü savunma budur. Örnek budur. E, bu sefer de geleceksiniz sağ kenar, sol kenar. Sol kanat bekte Kostić var. Kostic'i aslında ben de bence sol bekte oynatmak çok büyük bir hata. Çünkü kendisinin çok koşmaması gerekiyor. Juventus'ta da koşmuyordu, Frankfurt'ta da koşmuyordu. Kendisi koştukça e, hücumsal anlamda özelliklerinin kısıtlandığını düşünüyorum. Çabuk yorulabilen bir oyuncu ve hızlı ve atik bir oyuncu değil. O yüzden sol kanat bekte oynaması hem Kostic'in performansını da arttıracaktır. Üçlü anlamında diyorum. Hem de ondan da alınabilecek verimi çok üst bir seviyede arttıracaktır. E bu sefer sağ beke geliyorsunuz.
Osayi mi Mert Müldür mü? Hoca Osayi ile çok ısınamadı. Oynasa bence çok iyi olur ama oynatmıyor. Mert Müldür performansını ben çok beğenmiyorum. Orta sahaya geldiniz. Amrabat var. Tutay'ı da zaman zaman defansif orta sahada oynatabilirsiniz. Fred oyun boyu uzadığı için performansı çok iyi değil. Szymański bu sezon zaten ben performansını hiç beğenmiyorum. on numara skorerlikten uzak. E biraz da oyun profili değişmiş olabilir. Daha çok koşmaya başladı. Daha çok sekiz buçuk gibi oynuyor. Dzeko çok yaşlı. E, tamam jeneriklik goller atıyor. Güzel de goller atıyor. Takımı da bazen kurtarıyor fakat ama e, bu bütün sezon boyunca sürmeyecek. En-Nesyri bence saatli bir bomba. Yani otuz pozisyona giriyorsa bir tane atıyor. Son maçlarda da iyi bir çıkış yakaladı ama bence güzel bir bonservis bedeliyle gönderilebilir. E, bu takıma baktığınızda defansa bu kadar para harcadığınızda ilerisi boş kalacak. İleri nasıl toparlayacak? Bu artık Mourinho'nun inisiyatifine kalmış, oyuncularla iletişimine kalmış ve oyuncu performansında Mourinho'nun yaptığı en iyi işlerden biri oyuncuyla birebir konuşarak onun performansını, onun mevkisini çok iyi yönde değiştirebiliyor. E umarız artık Fenerbahçe'de de bunu görürüz. Size ne kadar iyi stoper olduğunu şu şekilde açıklayabilirim ve defans çizgisinin gerçekten lider bir stoper olduğunu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Sevilla ile beraber ligin en az gol yiyen takımlarından biri olmuştu ve bu da bence direkt Diego Carlos'un başarısı. E, U E F A'yı kazanıyor biliyorsunuz Sevilla. Hobi olarak kazanıyorlar artık. beş altı kere kazanmış olmaları lazım. Yani U E F A'nın Madrid'i gibi bir şeyler. Ve stoperleri iyi çıkarıyorlar. E, Nantes'tan gelmişti Diego Carlos. on beş milyon euro gibi fiyata gelmiş olması lazım Sevilla'ya. Ve geldiğinde de defansın direkt sağına veya zaman zaman Sevilla üçlü oynadığında merkeze koyup defansı çok rahat toparlayan, havadan gelen uzun pasları süpüren, e, kısa pasları çok geçirmeyen, fiziksel seviyesi üst düzey olan, gerçekten fiziksel temastan kaçınmayan bir oyuncu profili olarak gelmişti. E, ondan sonra da Aston Villa'ya gitti. otuz bir milyon euroya. Dediğimiz gibi Aşil tendonu sıkıntısı yaşadı. Sakatlığı sezonu kapattı. Ondan sonraki sezon yine iyi oynadığını düşünüyorum. yirmi yedi maç oynadı. E, bu sezonda on maçın sekizini ilk on bir oynadı. Dediğimiz gibi diğer oyuncular çok üst düzey oynamaya başladığı için artık, çünkü Ezri Konsa hem genç hem potansiyelli, kesinlikle bir e, satış potansiyeli var oyuncuda. O yüzden oynatmanız gerekiyor. E, Pau Torres de zaten Unai Emery'nin daha Villarreal'den tanıdığı bir oyuncu. Kendi öğrencisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden de Diego Carlos'un biraz papucu dama atıldı gibi. Ama bu onu kötü bir stoper yapmaz. Bir oyuncu gözden düşmesi onu kötü bir oyuncu yapmaz. Geçen videoda demiştim, bir zar deyimi kullan-, e, zar terimi kullanmıştım. Bir zara atıyorsunuz üç de gelebilir, altı da gelebilir. Bu oyuncu kesinlikle altılık bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sizi hiç yanıltmaz. Tek sıkıntısı dediğim gibi sakatlık ve süreklilik. otuz bir yaşında Premier Lig'den Süper Lig'e gelince bazen oyuncularda takmama olabiliyor. Bazen de istisna durumlar olabiliyor. Örnek Osimhen, örnek Mertens gibi. Bazen de gerektiğinden fazla aidiyet duygusuyla iyi oynamaya başlayabiliyorlar. Ama Fenerbahçelilerin akıldaki tek sorusu bence oyuncunun kalitesi değil, oyuncunun sürekliliği, kullanıldığı profil zaten tartışılmaz.
Ve sakatlık sorunu. Sakatlık yaşamazsa ben Fenerbahçe savunmasına fark attıracağını düşünüyorum. Ve gerçekten de Fenerbahçe'nin stoper zafiyetini kapatacağını düşünüyorum. bir seksen altı boyunda e, merkez stoper için iyi bir boy ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Sizi çok şaşırtacak bir özellik söyleyeyim mi? Şut gücü inanılmaz yüksek. Ben yani daha önce stoperlerde böyle bir şey gördüm mü bilmiyorum. Ama gerçekten korner vuruşlarında bazen içeride durup kafa vurmaktansa biraz daha dışarı çıkıp gelen toplara inanılmaz bir şekilde vurabiliyor ve bu beni çok şaşırtıyor. Yani nasıl bu kadar şut gücü olabilir bir stoperin? Dediğimiz gibi tam bir boksör fiziği var aslında. Yani adam döv deseniz bence <laughs> dövebilecek bir oyuncu. Hızlanmasının çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Ee, pek hızlanmayan, beli dönmeyen bir oyuncu. Ama zaten merkez stoperlerde de bence bu özellikler aranmamalı. Bunlar daha çok sol ve sağ kenarlarda aranmalı. Ki sağ kenarda da Tuta'nın iyi özelliklerinden hızlı olduğunu bahsetmiştik. Tuta'nın eksi özelliklerinde de e, kafa vuruşlarının kötü olduğunu söylemiştik. Diego Carlos kesinlikle bu kötülüğü kapatacak. Çünkü kafa toplarında ben kaçırdığını yani çok hatırlamıyorum Sevilla'da izlerken. E, takımla uyum sürecinde bence kolay atlatacak bir oyuncu. Nantes'tan Sevilla'ya geldiğinde çok hızlı bir şekilde alışmıştı. E, ondan sonra da Aston Villa'ya geldiğinde de çok hızlı bir şekilde alışmıştı ilginç olarak. İkinci sezonu için diyorum. İlk sezon zaten sakatlıklarla boğuşmuştu. E, takımda tanıdık kişiler de var. El Nesri var. Beraber UEFA Kupası'nı kazandılar. O yüzden bence aile ortamını çok yadırgamayacak bir oyuncu. E, bu da kesinlikle onun iyi özelliklerinden. Ve bence en önemlisi hazır bir stoper. Geldiği gibi bir iki antrenmandan sonra direkt üçlü stopere geçip onu merkeze koyabilirsiniz. Veyahut dört, dörtlü de sağ kenara da koyabilirsiniz. Yani Tuta gibi sabır gösterilmesi gereken bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Gelir, oynar ve sakatlık sorunu yaşamazsa, biraz da kafaya takarsa kesinlikle tüm Fenerbahçeli taraftarların, yönetimlerin, diğer takım taraftarlarının ağzını açık bırakacağını düşünüyorum. Uzun pasları iyi olan bir oyuncu. Kısa pasları da iyi ama bana kalırsa uzun pasları çok çok daha iyi. Özellikle sağ kenar ve sol kenardan koşan oyunculara güzel uzun paslar atabiliyor. Ki bu da bir merkez orta, orta saha, <laughs> merkez stoper oyuncusunun en iyi özelliklerinden biri olmalı. Güzel bir özelliği. Soğukkanlı olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten bazı durumlarda hiç tereddüt etmiyor. Bildiğini yapıyor ve bu bildikleri genelde doğru çıkıyor. Sezgili bir oyuncu. Oyuncu müdahalelerini, çalımları genelde tahmin edebiliyor ve bu tahmin ettiklerinde de sarı kart görmeden, bakın bu önemli, sarı kart görmeden güzel bir şekilde topa müdahale edebiliyor. E, kayarak müdahale de ediyor zaman zaman ama bundan çok genelde ayakta durup biraz daha Van Dijk tarzı aslında oyuncunun hareketini bekleyip, çalımını bekleyip bundan sonra müdahale yapması en sevdiği özelliklerinden biri. Uzun pası da bence onu fark yaratacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an Fenerbahçe'nin anlık rotasyonunda Djiku'dan başka uzun pas deneyen var mı? Çok emin değilim. Deneseler bile ne kadar iyi atıyorlar o da biraz muamma.
E, bence Diego Carlos kısa ve uzun pas konusunda Fenerbahçe'nin bir numaralı stoper olacak ve gerçekten de Jose Mourinho'nun biraz Fenerbahçeli taraftarlarının canını sıkan sürekli orta açma oyununa biraz farklılık getirebilir. En azından kenara gidip sürekli orta açmak yerine defanstan da uzun paslarla çıkılabilir. Bu sayede Diego Carlos bence fark attıracak Fenerbahçe'ye. E size de o zaman bir iyi bir kötü özellik daha söyleyelim. Yavaştan da sonlara gelelim. Çevikliğinin iyi olduğunu söyleyemeyiz. E, Tuta'da da iyi değildi. Diego Carlos'ta da çok çevik olduğunu düşünmüyorum. E, bu sefer de üçlü puzzle'ın ikinci oyuncusu da oldu. Üçlü oyuncusunda çeviklik iyi olması gerekiyor. Güzel bir stoper tandemi yaratmak istiyorsanız. E, iyi özellikle reaksiyonları iyi bir futbolcu. Kolay kolay reaksiyon verebiliyor. Uzun paslarda çok dikkatli, kafa toplarını rahat bir şekilde alabiliyor. Kenara ara paslarında da genelde ayağını oraya bir şekilde sokabiliyor. bir seksen altı boyunda, bu boyuna rağmen zıplaması, fiziksel kuvveti, özellikle agresifliği çok öne çıktığını düşünüyorum. E, ligimizde sarı kart yemeye müsait mi? Aslında ligimizde çoğu stoper sarı kart yemeye müsait ama Diego Carlos bence Tuta'dan daha az riskli bir sarı kart yeme potansiyelli bir oyuncu. E bu sayede onun da müdahalelerinde Fenerbahçeli taraftarlarının yüreğinin ağzına geleceğini düşünmüyorum. Aman sarı kart yer mi, aman kırmızı kart yer mi diye. İkili mücadeleleri çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle ikili mücadelelerden hiç kaçınmıyor. Riskli bölgelerde de bunu yapıyor. Korner bölgeleri olsun, ceza sahası içi olsun. Bunları genelde yapıyor, kaçınmıyor ve genelde de kazanıyor şaşırtıcı bir şekilde. Ee, güçlü bir fizik, iyi bir fizik, liderlik bir oyuncu. Ve bugün kısa lafın uzununda Diego Carlos konuştuk.